Hacker grubu Gwent'in kaynak kodlarını sızdırdı.
İstekleri yerine gelmezse zaman içinde diğerlerini de sızdırmaya devam edeceklerdir. Akbaba diye mi çevirmişler?
Bulandırmak istemem. Ee, ben öyle çevirdim. <laughs> Yanlış mı çevirmişim? Parası yetmediğinden almadı değil, önden bir yol yapmadır bu da.
Sonra
Ninja'nın canını sıkmışlar diyelim.
LoL'de aynı kişinin art arda denk gelmesi daha z zor olacaktır yani.
Nereye bağlayacağım bir şey. Deep Not'un yirmi yedinci bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Yanımda yine her zaman olduğu gibi Sercan Gener var. Sercan hoş geldin.
Tekrar hoş geldiniz herkese.
Nasıl gidiyor Sercan?
Bahsedemeyeceğiz pek de bu Lunar New Year'da bir iki oyun aldım. Onlarla oynuyordum, onları oynuyordum.
Yani konu, konusundan bahsetmiyor olmamız söyleyemeyeceğin anlamına gelmiyor canım. Yani biz bunu yayınladığımızda indirimler geçmiş olacak, evet.
İşte, yok, yani, hani Hı. İ indirim kısmı geçecek ama ben birkaç bir şey aldım işte o s indirim zamanı. Raft aldım. Çok deli bir indirimi yoktu.
Hmm.
Kaç yüzde otuz mu ne indirim vardı.
Raft bende de var bu arada.
otuzdan yirmiye indi.
Oynamayı düşünürsen oynarız.
Ha, bugün yayını yapayım diyordum bu arada. Neyse, şimdi konu tamamen dağılmaya başlayacak.
Tamam, onu bir onu, onu bir konuşalım aramızda.
Hı hı.
Şimdi geçen hafta yoğun bir hafta geçirdik. Yani üç bölüm yayınladık biliyorsun.
Hı hı.
Bu hafta biraz daha o yüzden sakin gidiyoruz ki zaten çok da aşırı da böyle inanılmaz konular yok ama geçen hafta üç bölüm yapmamızın sebeplerinden birisinin gelişmesi var.
Evet, evet. Hı hı.
Ki bu da Cyberpunk.
Ya, zaten biz söylemiştik, hani, gelişmeler duyduğumuz zaman biz de size haber vereceğiz bu konu hakkında.
Hı hı. Evet, şimdi e, bu Cyberpunk'ı, yani daha doğrusu C D Projekt Red'i hackleyen ekip yani söz verdikleri gibi sızdırmalara başladılar. Şimdi şöyle, C D Projekt Red'e iki gün zaman verdiler. C D P R anlaşmaya gitmeyerek biraz şey dedi, hani YOLO dedi ve e, buna karşılık da hacker grubu Gwent'in kaynak kodlarını sızdırdı.
Hı hı. Bu C D Projekt Leak bir diye yazmışlar. Büyük ihtimalle eğer istekleri yerine gelmezse zaman içinde diğerlerini de sızdırmaya devam edeceklerdir. Yani şu an için C D Projekt Red hâlâ şeye çabalıyor gibi geliyor bana, hani, dediklerine, hani, uymayıp da, hani, kendilerini güvenliğe almaya çalışıyorlar genel olarak.
Hı hı.
Açıklama yapmışlar.
Şöyle, C D P R tarafından bir iki açıklama daha var. Ee, C D P R şey diyor, kaynak kodlarını çalarken birkaç tane bilgisayarımızı da kilitlediler. Hani kullanıma kapatmışlar.
Hı hı.
Bu tam olarak nasıl bir e, yara verdi onlara bilmiyorum ama e, böyle şeyler de yapmışlar. Yani aslında bayağı şirketin e, tüm bilgisayarlarına da girmişler gibi bir durum da var aslında.
Zaten bu arada, hani, geçen konuşmuştuk. Ben yanlış anlamış olabilirim tabii de. Aldıkları dosyaları silmemişler de onları, eee, şifrelemişler gibi açıklamışlar daha çok.
E, olabilir. Ben silmişler diye okumuştum ama şifrelemiş de olabilirler.
Hı hı. Çünkü bir daha kontrol edince şey diye okudum, hani, "We have encrypted all your servers" diye açıklama yapmışlar.
Hı hı.
Yani büyük ihtimalle, hani, bütün server'larını, hani, kapatmaya çalışmışlar geri alamasınlar diye bu bilgileri.
Olabilir, olabilir, çok mümkün. Aslında ben ilk başta şey diye düşündüm bunu. Bu ilk sızdırmayı, yani Gwent'i sızdırarak aslında C D Projekt Red'e bir açık kapı bıraktılar gibi düşündüm ama e, bu tam açık kapı gibi değil.
Hı hı.
Şöyle bir Sıkıntılı kısmı var. Bundan sonraki yani diğer kaynak kodlarına erişmek isteyen varsa, yani Witcher ve Cyberpunk gibi oyunların kaynak kodlarına erişmek isteyen varsa e, bunları da sıfır nokta bir Bitcoin e, hesaplarına yolladıkları zaman o kişilere verebiliriz gibi şey yapmışlar ki sıfır nokta bir Bitcoin de şu an beş bin dolara yakın bir miktarda, ona da bir bakayım.
Aynen öyle bir şey olması lazım. Yani daha çok, hani, satmıyorlar da bunu, hani, açık arttırmaya koymuşlar da, hani, bu bilgileri ona göre isteyene vereceğiz gibisinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar daha çok galiba.
Hı hı. sıfır nokta bir Bitcoin dört bin yedi yüz dolar gibi bir şey şu an biz bunu konuştuğumuzda.
Hı hı.
Bunun tabii devamında net bir bilgimiz yok şu an. Hani birisi bunu aldı mı, aldıysa bunu ne için aldı, ne için kullanacak bilemiyoruz ama yani bununla ilgili de bir gelişmeleri önümüzdeki günlerde muhtemelen öğreniriz.
Hı hı. Daha çok, hani, bunun haberi çıkacaktır. Hatta, hani, bir iki gün içinde diğerlerini de yayınlayacağız dediklerinde, hani, haberimiz olur büyük ihtimalle yayınlarlarsa eğer.
Ama ben sanmıyorum ki Cyberpunk, Witcher gibi oyunları bu şekilde leaklesinler. Bu arada şey detayı var ya, Gwent'in e, işte four chan, işte ne bileyim diğer siteleri hatırlamıyorum.
Hı.
four chan gibi sitelerde yayınlanmış. Şeyde de zaten kısa bir süre sonra da zaten C D Projekt Red bunların hepsini yasaklatmış. Ama tabii bu sürede indiren bazı insanlar olmuş. O yüzden aslında şu an teknik olarak hiçbir şey yok e, ortada ama tabii indirenler var. O zaman C D Projekt Red'in bir diğer e, projesi artık bu, hani şimdi diğer tarafta bu çalınmayla, hırsızlıkla, hackerlıkla alakası yok.
Hı hı.
E, The Witcher serisinin yeni bir oyunu geliyor ama bir board game, e, bir masa oyunu geliyor.
Hı hı.
Bu oyun The Old World, The Witcher The Old World olarak tanıtıldı ve yani tanıtımı da on Şubat'ta yapıldı.
Evet.
Yani inceleme fırsatın oldu mu?
Hı hı. Yani oyunu tam olarak göremedim de, hani, podcast'i biraz izledim. Hani, kısa bir şey vardı, reklam gibi bir şey vardı.
Hı hı.
Ona bakabildim. Güzel olacakmış gibi geliyor. Hani, Witcher zaten, hani, belli daha işleri bitmedi. Netflix'te f şeyi çıkıyor, dizisi çıkıyor, hani, board game'i çıkıyor. Yeni minik oyunlar yapıyorlar Witcher için. Witcher'dan daha çalınmalar şeylere rağmen, hani, daha bir sürü bir şey çıkar onlar için.
Daha ekmek yerler. Yani zaten şöyle, e, Go On Board diye bir board game şirketiyle çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve bu oyun, oyunun detaylarında çok aşırı detay vermeseler de birkaç detay verdiler. iki beş kişilik bir, yani iki ile beş kişi arası bir oyun olacakmış.
Hı.
Eğitimini tamamladıktan sonra, ki bu muhtemelen bir role play oyununa dönüyor şeyde. Yani board game değil aslında, daha çok R P bir oyun. Eğitimini tamamladıktan sonra da bir canavarların, canav-, canavar avına çıkabiliyorsun gibi bir durum var. O kadar anlatmışlar.
Yani, bunun detaylarını şey yaparlar ama Witcher'ın eğitim dediği bu arada, hani, ya, oyunun kendi içinde de var bu şeyler. Witcher Wolf yani kurt şeyine, Geralt hani, kurt şeyine dâhil.
Hı hı. Ya
Diğerlerinden de, hani, oynayabileceğinizi bahset diğerlerine de yönelebileceğinizi bahsetmiş bu oyunun içinde. Dediğim gibi tam detayları yok. Kararlara göre bir şeyler olacak. Ona göre avlara çıkacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. Hani, board game bile olsa R P unsurları olacak dediğin gibi içinde.
Evet, yani şöyle, sen kurt dedin madem. Kurt, kedi, ayı, engerek ve akbaba seçenekleri olacakmış. Bunların detaylarını ben bilmiyorum. O yüzden burada kafa bulandırmak istemem.
Akbaba diye mi çevirmişler?
Ee, ben öyle çevirdim. <laughs> Yanlış mı çevirmişim?
<chuckles> Griffin'in Türkçesinin olduğunu sanmıyorum.
Ya işte yok zaten, o yüzden hani en yakın öyle bir şey vardı, öyle çevirdim.
Çok çok olmadı sanki.
<laughs> Olduğu kadar.
Ama olduğu kadar diyelim. Ya, bu zaten, hani, her şeyin ayrı bir özelliği var. Şimdi onu ayrıca detaya girmeyeceğim. Çok uzun sürer onlara girmeye kalkarsak.
Yani ben bil-, bilmediğim için girmiyorum ama zaten daha net bir şey yok yani.
Hı hı.
Şu olacak, bu olacak diye bir açıklama yok. Sadece ufak detaylar vermişler.
Bu arada sanırım R P oyununu da yapıyorlardı onun. Şey gibi, Dungeons and Dragons gibi bir şey ayarlamaya çalışıyorlardı sistem.
Hmm.
Belki o da yakın bir zamanda çıkabilir.
O zaman bir sonraki konumuz bu sefer E üçten. Geçen yıl biliyorsun E üç yapılamamıştı pandemi sürecinden dolayı.
Hı hı.
Yani pandemi koşullarından dolayı. Bu yıl artık hani net bir şekilde yapmak istiyorlar ki zaten geçen yıl da yapmak istiyorlardı. Çok talihsiz bir döneme denk geldiği için hani yapsak mı yapmasak mı arasında kalarak yapamamışlardı. Ee, şimdi
Sanırım şeye denk gelmişti, değil mi bu? Çıkış tam pandemi zamanının olduğu, hani, iptal etseler yeni bir sistem kuramayacakları şekilde.
e, tam olarak öyle, yanlış hatırlamıyorsam Haziran'ın dokuz on bir Haziran arasında denk geliyor ki bu tarihlerde bütün ülkeler e, lockdown'a falan gitmişti.
Biraz denk gelmişti. Aynen.
Yani o yüzden öyle bir...
Ya, büyük ihtimalle, hani, fiziksel olarak için her şey hazırdı da online'a çeviremediler.
Aynen öyle.
Zamanları yoktu yeterince.
The Entertainment Software Association, bu şey etkinliği düzenleyen şirket, iki bin yirmide, iki bin yirmide düzenleyemediği etkinliği iki bin yirmi birde düzenlemeyi planlıyor.
Hı hı.
Bunu online olarak yapacaklar ki zaten tahmin edildiği ve bilindiği üzere.
Evet.
Şovun detaylarını da bir kısmını açıkladılar. Şimdi etkinlikte ödül seremonisi olacakmış ki bu ödül seremonisi şey şeklinde, hani oyun ödülleri diyelim kısaca. İşte gecenin özeti akışta ne olacak şeklinde ve yayıncılardan, farklı yayıncılardan ve fenomenlerden canlı yayınlar olacakmış. Ek olarak da tabii o yeni oyun tanıtımları.
Yani E üçün amacı zaten o.
Evet.
Bu sefer, hani, bir hazırlık olacaktır. Bu arada daha çok kişiye ulaşabileceklerdir bu şekilde bu şey yaparlarsa, online yaparlarsa.
Hı hı. Ya şeyler, bu E üçler zaten aynı anda hem online hem şey olmuyor muydu?
Hı hı. O online yayınlaması da şey oluyordu şeylerin, panellerin falan.
Hı hı.
Orada fiziksel olarak gezince bir şey oluyordu, ayrı bir tadı oluyormuş.
Hiç E üç canlı izlemedim de. E tabii şirketler stand kuruyor.
Ben de çok bilmediğim için.
E şu an şirketlerin stand kurması için de bir sebep yok. Birçok farklı şey var.
Hı hı.
Yani tam nasıl olacak tabii bu bilinmiyor. Zaten gelecek günlerde daha çok açıklama yapacağız olarak söylemişler ama.
İlkbahar civarı kesin detayları çıkmış olur büyük ihtimalle. Hani, şu bu ay çıkmış olmasa bile.
Hı hı. Önümüzdeki günlerde zaten öğreniriz.
Hı hı.
Ee, yani birçok şirket yine içinde olacak bu işin. Ki yani bu yıl tabii biraz daha eski yıllara göre daha az hareketli olacaktır ama yani yine de keyifli bir etkinlik bizi bekliyor.
O oyun hazırlık haberleri olacağı için belki daha çok bir şey olabilir. Yani fikirler falan daha çok ortada geziyor şu an için. Oyunlar hazır olmasa bile. Belki beklediğimizden daha çok şey çıkabilir.
Şimdi bir sonraki konumuz Tencent'tan ki Tencent geçenlerde konuşmuştuk, sürekli bir şeyler alıyor.
<chuckles>
Geçenlerde de Klei'den büyük bir hisse almıştı. Şimdi de Arma ve e, DayZ'nin yapımcısı Bohemia Interactive'den bir miktar hisse satın almış.
Evet.
Ama şöyle e, miktar belli değil ama büyük pay değil, yani minor olarak geçiyor.
Yani, şöyle yapmaya çalışıyorlardır belki, hani, bir önce ortaklık şeklinde başlayıp da belki oradan devam edeceklerdir ama şimdi zaten büyük isimleri aldı.
Hı hı.
DayZ de bayağı bir ünlü isim, hani, DayZ'nin, Arma'nın yapımcıları.
Hı hı, Arma'da.
Bakalım ne hâle gelecek bu? Ha, bitirmeyecek gibi geliyor bana, hani, bu Tencent şey işlerini.
Satın almaya zaten durdurmayacak. Ya bayağı bütün her şeyi almak istiyorlar şu an.
Hı hı.
Şöyle e, Bohemia Interactive'in C E O'su açıklama yapmış yani bununla ilgili. Hani zaten onlar duyuruyu, Bohemia yaptı duyuruyu, Tencent yapmadı.
Hı.
E, bu duyuruda şöyle hani e, büyük hisseyi satın almadı Tencent. O yüzden yani bizim hiçbir yaptığımız şeye karışmayacaklar ki hatırlarsan Klay'de de aynı şey vardı.
Hı.
Yani yapacağımız hiçbir şeye karışmayacaklar. Hiçbir şekilde bizim işimize dahil olmayacaklar. Sadece yukarıdan bakacaklardı ki bu orada major ağırlıklı hisseyi satın aldıkları halde.
Hı hı. Orada bayağı almışlardı.
Evet, şimdi burada minor yani düşük bir miktar hisse alarak yine işin içindeler ama yine hiç müdahale etmeyecekler ve akışa karışmayacaklar ve şöyle şirketin işine de hiçbir şekilde yönetici değişimi falan yapmayacaklar. Bunu da net olarak açıklamışlar.
Hı hı.
Tabi bu ne kadar gerçekçi?
Ya, zaten yapmalarına zaten gerek yok da ama, hani, bu şey dediğim gibi şey olabilir, hani, bir başlangıç olabilir Tencent için eğer gerçekten almak istiyorsa bu firmayı.
Yani zaten parası yetmediğinden almadı değil de muhtemelen şeydir hani önden bir yol yapmadır bu da.
Eee, s sonra Biz Ha, aynen, aynen. Bu arada büyük ihtimalle başka, hani, önden yol yaptığı firmalar yoktur da açıklama yapmıyordur onlar.
Tencent şu an oyun dünyasının devlerinden birisi. Yani devi diyebiliriz ama hadi çok da diğerlerine ayıp etmeyelim.
Hı hı.
Devlerinden bir tanesi. Elinde çok fazla şirket, çok fazla oyun var ve büyümeye de devam ediyor. Ee, şimdi bir sonraki konumuzda biliyorsun sevilen bir yayıncı var, Ninja.
Hı hı.
Ninja'nın canını sıkmışlar diyelim. Yani <laughs> daha mantıklı bir açıklama olur.
<chuckles>
Ee, zaten biliyorsun bütün yayıncıların yani bütün büyük yayıncıların çektiği bir sıkıntı Stream Snipe'dan dert yanmaya başlamış ki zaten yıllardır yaşadığı bir şeydi ama artık hani son noktaya son noktasına ulaşmışlar adamın.
Evet.
Geçtiğimiz hafta yaptığı yayında yayın yani yayınlardan birinde dört oyun üst üste Stream Snipe yemiş ve aynı çocuklardan yemiş ve bunu buna sinirlenerek de Fortnite'ı bırakmış.
Hı hı.
Aslında teknik olarak Fortnite yayıncılığını bırakmış. Oyunu bırakmamış olabilir de.
Yayıncılığı yapmayacağım demiş ama daha çok, hani, tehdit ediyormuş gibi duruyor duyuyor duruyor da, hani, belki bırakmayabilir, belki sonra devam da edebilir.
Hı hı. Aynısını düşündüm. Ben de yayın geçmişine baktım o yüzden. Hani neler yapmış diye. Ee, son sekiz günde League of Legends ve Valorant yayını yapmış ki son dört günlük, dört beş günlük yayın akışında da sadece Valorant var.
Hı hı. Hı.
Aslında hani biraz nereye geçsem diye düşünüyorum ama e, nereye geçerse geçsin.
Ya
LoL'e de geçerse Stream Snipe var. Valorant'a da geçerse Stream Snipe var.
Hı hı.
Yani ya single player bir şeye geçecek ya da hani biraz daha adapte olacak.
Ya ş Şimdi Stream Snipe'da şöyle bir şey var. Fortnite oyuna girdiğinde yüz kişiye yakın kişiyle beraber oynuyorsun. LoL'de aynı kişinin art arda denk gelmesi on kişi o geliyor.
Tabii tabii.
Daha z zor olacaktır yani. Ama dediğin gibi Stream Snipe her şekilde olacaktır.
Ya şöyle. E, bu adam yüz bin izlenen kişi. Yani öyle düşününce yüz bin izlenen kişinin de snipe'ından da şimdi yüz kişi denese, yani çok düşük bir sayı veriyorum.
<chuckles>
yüz kişi denese kesin her oyun birisi denk gelir.
Ya, öyle bir şey de var tabii de, hani, o dediğim gibi, hani, LoL'de denk gelmesi daha zor, hani, çünkü onda rank seviyesi daha daha dağınık ya diğerlerine göre.
Hı hı, tabii tabii. Hı hı. Aynen öyle.
Sanırım Fortnite'ın r rank'i de çok şey değil.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, ama yani Fortnite'ın şeyini, yani Fortnite'ın yükselişini çok büyük etkileyecek bir şey ki bence yani Ninja'da Fortnite'ı hem seven Hem de Fortnite tarafından sevilen bir yayıncı.
Hı hı.
Yani her ne kadar e, şu an bırakmış olarak gözükse de ben yani uzun süreli olacağını sanmıyorum senin gibi.
Aynen dedim, yani, büyük ihtimalle bir süre sonra, hani, bu şeyden sı sıkılıp tekrar döner Fortnite'a ki, yani, ilk döndüğünde de büyük ihtimalle deli gibi izleyicisi olacaktır.
Yani zaten geç, eskiden de bir ara yine böyle bir ara vermişti. Döndüğünde yine bir hype'la dönmüştü.
Hı.
Benzer bir şey. Çok fazla değişken var. Yani yayıncılar böyle bir özgürlükleri de var. O yüzden istedikleri her şeyi yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ki Ninja da e, sevilen bir yayıncı yani şey değil. Prim için yapmadığına eminim ben bu konuda ama bakalım gelecek ne gösterecek.
Yok, yok, hani, canı sıkılmıştır gerçekten şeyden.
Tabii tabii. Bayağı sövmüş ya yani <laughs> ben baktım o videoya da ne, ne, neymiş derdi diye.
<chuckles> He.
Biraz sinirlenmiş ki haklı olarak yani.
Aynı kişi on kere art arda denk gelirse büyük ihtimalle haklıdır yani.
E tabii canım. Yani. Ya aynı kişi iki kez bile gelse ya gelmesi de problem değil. Adam seni takip ederek senin olduğun yerlerden vuruyor yani. Can sıkıcı.
Hımm.
Evet, o zaman bir sonraki konuya atlıyorum şimdi. Ee, yine Fortnite'tan gidiyoruz. Bu seferki haberimiz bir kostüm haberi ki biz biliyorsunuz severiz.
Hı hı. Evet.
Fortnite'ın on üç Şubat'ta çıkan ko- yeni kostümü Flash oldu. D C'nin sevilen karakterlerinden Flash oldu. Görseller gayet hoş.
Ta aynısını yapmışlar gibi Flash'ın gibi duruyor şeydeki en azından, dizisindekinin aynısı.
Çok iyi. Hı hı. Temiz bir işçilik olarak gözüküyor. Bir de yanında ek olarak baltasını, e, emote yani dansı falan, dansını falan da getirmişler.
Hı hı. Sembolleri falan mı diyorsun? Hımm.
Tabii dansın detay, detayına bakmadım ama bir de yanında dans özelliği var.
Event'le gelecekmiş değil mi bu da? Yanlış anlamadım ben onu.
Ee, şöyle bunu ben şey olarak getirecekler diye düşünmüştüm. Yani getirmişlerdir diye düşünmüştüm. Subscription hediyesi olarak ama öyle gelmemiş.
Hı. Anladığım şey, eee, on Şubat'ta bir event başlamış Flash Cup diye. Bunun, hani, sonucunda bu kostümü ödül hediye vereceklerdir. Büyük ihtimalle de, hani, daha sonra ş şeye koyacaklardır, dükkâna koyacaklardır.
Evet, on üç Şubat'ta da on üç Şubat'ta da dükkana koyulmuş. Evet, olabilir. Etki on Şubat etkinlik, on üç Şubat dükkanı şeklinde olabilir.
Hı hı.
E, şu anda dükkanda var o karakter.
Evet.
Öyle diyebiliriz.
Hı hı. A almak istiyorsanız alabilirsiniz şu an için.
Evet. O zaman kapanış konumuz en sevilen kısım Epic Games'in ücretsiz oyunları.
Hı.
Şimdi e, bu hafta biraz daha hareketli.
Hı.
Şimdi geçen hafta e, sürpriz bir oyun vermişlerdi.
Evet.
Metro'yu verdiler. Eyvallah. Onun üzerine şimdi Halikon altıyı verdiler.
Evet.
E, uzay macera oyunu eyvallah, çok güzel.
Hıh.
Ama kötü bir oyun yani, bunu da kabul etmek lazım. Eski sistemdeki bir oyundu.
Ya, aldım da yani hiç bakmadım bile.
Ya bakman için çok da bir sebep yok zaten. O yüzden direkt atlıyorum.
Hımm.
Şimdi on sekiz yirmi beş Şubat tarihleri arasında. Bu arada on sekiz Şubat'a kadar hala Halikon altıyı alabiliyorsunuz. on sekiz yirmi beş Şubat tarihleri arasında da Absolute Drift adında bir oyun verecekler. Ki bence çok eğlenceli gözüküyor bu arada.
Evet.
Hani telefonda oynadığımız o, sen çok oynamamış olabilirsin ama drift oyunları vardır.
Ben oynamadım işte.
Onlara benziyor ve keyifli bir oyuna benziyor.
Benim oynadığım tek araba yarışı oyunu büyük ihtimalle Need for Speed iki miydi? Çok eski olanlardan biridir.
Hı hı. İşte birinciyi oynamış olsaydı bir ikide bayağı drift vardı aynen.
Onun dışında çok da oynamadım.
Neyse, e, sonra senin daha çok yorum yapacağın kısma geleyim. Bir de e, on sekiz yirmi beş Şubat tarihleri arasında verecekleri.
<chuckles>
İkinci oyunda Rage iki olacak. Ki Rage ikide e, apokaliptik bir açık dünya R P G oyunu.
Hı hı. Ya, şöyle, ben, hani, zaten konuşmuştuk seninle bunu da, hani, apokaliptik oyunları çok sevmiyorum. Bir de, hani, ya, şöyle söyleyeyim, ben bu tarz şeyleri oynamaktansa, hani, film olarak izlemeyi daha çok severim. Daha eğlenceli oluyor. Bu şekilde olunca çünkü çok, hani, olaydan bağımsızmış gibi kalıyorsun. Bir de, hani, apokalipse neden sebep olanın sebep olan şeyin ne olduğunu pek açıklamıyor bazı oyunlar, filmlerin aksine.
E, ben bu Rage ikiyi bir izli şeylerine baktığım zaman çok karşıma çıkıyordu. Ama hani e, şey değil böyle ne yakındım ne uzaktım.
Hı hı.
Ama şimdi ücretsizken alacağım. E, Rage iki ben, bana biraz şeyi anımsatıyor. Böyle Mad Max'le Borderlands karışımı, böyle bir ikisinin arasında bir şey gibi geliyor bana. Yani baktığım, incelediğimde.
Mad Ma Zaten o o yüzden söyledim, hani, izlemeyi daha çok seviyorum. Mad Max falan izlerim, o güzel oluyor mesela da bu şekilde oynamayı düşünmüyorum o öyle bir oyunu ama dedi şeyleri falan güzel olmuş, ona laf etmeyeceğim.
Hı hı.
Görsellerini falan çok hoş yapmışlar.
E, Ge- geyiği falan biraz Borderlands kafası. <laughs> Zaten o yüzden aslında biraz da Borderlands'ı kattım.
Hımm.
Ee, yani bu, bu arada oyun izlemeyi seviyorsan Türkçe Oyun Filmi diye bir YouTube kanalı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan e, oradan da oyunları film gibi izleyebilirsin.
Hımm.
Hadi bunu da not olarak ekleyelim altı.
O o olabilir. <chuckles>
Yani öyle bir tür tür var. E, ben eğlenceli buluyorum.
Hı hı.
Gayet de hani buradan izleyip de o gitmek isteyen olursa e, bizim önerimiz olsun. Sen de aynı şekilde bir bak.
Aynen, yok. Ben de büyük ihtimalle, hani, alırım da oynar mıyım emin değilim. Bakalım.
Konularımız aslında bu kadar bu haftaki. Yani şimdi şöyle çok konumuz var ama biz de bunları biraz daha sayısını azaltıp daha böyle e, önemlileri seçip aradan süreyi de kısa tutmaya çalışıyoruz.
Aynen. Hı hı.
O yüzden hani her şeyi konuşamıyoruz ama nereye bağlayacağım bir, <laughs> bir yere, bir yere bağlayamadım.
<chuckles> Ama size bütün haberleri el eee, ulaştırmaya çalışıyoruz, hani, çok az tutsak da.
Evet, yani önemli şey, önemli şeyleri kaçırmamak için gerektiği zaman üç program haftada yaparak yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani inşallah beğeniyorsunuzdur diyelim.
Aynen, biz de, hani, sistemimizi sürekli değiştirmeye çalışıyoruz. Hani, geçen üç tane haber yolladık.
O zaman var mı eklemek istediğin bir şey Sercan?
Aynen. Belki, işte, bugün yayın açacağım. Bugün denk gelirseniz bakarsınız.
Gö- görürseniz izleyin. <laughs>
<chuckles> Ama yetişemeyebilirsiniz.
Tabii.
Hafta içinde birkaç tane daha yayın açmayı düşünüyorum ama tabii derstir, iştir, bir sürü işim de var.
Ee, bu arada Discord kanalımız, e, Sercan'ın Twitch kanalı, Sercan'ın Instagram'ı falan.
Onlarda da
Yani aynı şekilde benim de bütün her şeyimiz açıklamada var.
Hımm.
Hani olur da merak eden olursa oradan girip bakabilirsiniz.
Hepinizi bekleriz.
Deep Not'un yirmi yedinci bölümünden bu kadardı. Ee, bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.